90 dakika boyunca.
Gol sevinci tarif etsene.
Hangisini?
Hatırladığın gol sevinci var mı?
Çok güzel gol sevinçleri var.
Göstersene. Ben bir tane göstereceğim de onun için altlık yapıyorum.
Hangisini mesela? Şu var.
O Tümer.
Ben şu Tümer bu.
Şu hastasıyım.
O Tümer.
Bu ben buradayım Ronaldo.
Buradayım var. Ben buradayım.
Ronaldo.
Ben buradayım.
Naim Süleymanoğlu aslında o.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Acil şifalar.
Bir de Gabriel Batistuta.
Aklı çok güzel.
Nou Camp'a 120 bin kişiye.
Pogba'nın hiç sevmediğim doping sevinçleri var biliyorsun. Şöyle yap.
Doping ne ya?
Ya şu şöyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Bir de Crouch'un robot dansı var efsane.
Ha bir de Sturridge'in şu işte. Öyle.
Evet o var.
Peki.
Ama Brian Laudrup'un şeyi vardır bir de.
Aa, Nihat Kahveci'nin yatışı vardır.
Nihat'ın da vardı onun.
Brian Laudrup.
Aa, Appiah var. Ceyhun hatırlattı şu.
Appiah.
Doğru.
Güzel. Başka ne var? Aklına gelen sevinç?
Benim aklıma gelen bir var.
Uche. Dakika 90. Uche.
Tanju Gerson var.
Tanju Gerson var, bravo.
Efsanedir.
Benim aklıma gelen
Sen Prekazi işte gol işte gol mü? Nasıl biliyorum?
Aa, İlhan Mansız var. Kartal.
benim hayatımdaki en güzel gol sevinci Cevat Prekazi'nin gol sevinci. İki tane parmak. Bilmiyorum sırf bir şey mi olur mu?
Ali Gültiken ne yapardı? Tek parmak.
Ha, ama ikisi havada. Ben eskaza kazanan takımda oynayıp gol atan takım oynadığım zaman halı sahada veya normal bir yerde mesela gol uzakta atılır, ben böyle yaparım.
Ali Gültiken tek parmak. Ben buradayım hesabı.
Şey otomatiktir yani. Bizim takım gol atınca da ben atarsam budur.
Ben de elimi kaldırırım hep. Hep elimi kaldırırım.
Yani iki el ama.
Aubameyang'ın taklaları var.
Aubameyang takla.
Ne takla atar ama ya, değil mi?
O koça da atardı.
Şey var, Hulk şöyle bir samba yapıyor biliyorsun.
Bak ne yazmış? Cem abin ne
Kim?
Falan.
yazmış?
Hulk samba yapıyor böyle.
Bak Cem abin ne yazmış?
Ne demiş Cem Dizdar abi? Okuyamadım. Ya kap.
Hugo Sanchez diyor.
Hugo Sanchez takla atardı çok güzel.
Aa doğru.
Ters takla diyor Cem abi ya.
Hugo Sanchez şahane takla atardı.
Okuyamadım.
Bir de Van Basten hiç sevinmezdi.
Doğru.
Hatırlıyor musun Van Basten'i?
O da şöyle diyor genel.
Cem abi sevgiler saygılar bu arada.
Şöyle yapardı en fazla. Şöyle yapardı böyle.
Cem abi bak bu arada
Yani denk geldi.
Şöyle yapardı.
Cem abi bak bu sana denk geldi.
Sana selam verirken. Ya bu arada Bebeto'nun efsane şey vardır değil mi?
<laughs> Tabii ya.
Tabii o
Devam.
İnanılmaz.
şey oldu o. Ondan sonra
Mazinho falan, Romario yan yana böyle.
O
klasik oldu o sonra.
Herkes
oğlan doğdu sonra şey oldu değil mi?
Oğlan şimdi oynuyor ya.
sonra biliyorsun herkes.
Sporting Lizbon'da inanılmaz ya.
Oğlan oynuyor şimdi.
Sonra herkes biliyorsun oradan mesaj vermeye başladı. Çocuk mesajı.
Tabii o şey oldu.
Daha kimsenin haberi yok, çocuk.
Bak Gerd Müller tek ayak üzeri sıçrayış yaparmış. Ben tabii yetişemedim Gerd Müller'e.
Ben de bilmiyorum Gentmiller'i.
Çok güzel sevinçler. Bak sevinçler çok güzel konu ha.
Sevinçler güzel konuymuş.
Sevinçler güzel konu.
Ronaldo ne yapardı? Şöyle açardı kollarını koşardı. Açardı kollarını gitmeyeyim derdi.
Ronaldo öyle koşardı.
Efsane filmdir yalnız.
Ama 1000 tane şimdi tweet gelecek. Bu sevinç meselesi çok güzeldir ya.
Sevinç gelmiştir. Evet, sevinç çok güzel mesela ya.
Biz radyoda bazen böyle sıkıştık mı bunu yaparız.
Aa, Alan Shearer var. El havada koşar böyle. Doğru. Kim yazmış?
Tabii.
İslam Kandemir yazmış. Messi forma. Aa, Messi'nin formayı göstermesi var böyle.
Feyyaz'a
O var ya, o muhteşem bir hareket.
Emin Bey.
Rıdvan abi nasıl yapıyordu? Aa!
O muhteşem bir hareket.
Bunu da bulamaz değil mi Ceyhun şimdi? Rıdvan abinin sevinci Rıdvan abinin sevinci direkt şey 4 maç.
Nasıl bulsun abi? Aa, değil mi?
Kafada sallar.
Ama 4 maç değil mi Rıdvan abinin sevinci?
Tabii.
Avusturya maçı falan.
Tabii Rıdvan Dilmen 4 maç.
Abu Bakar sevinci var. Şu ama o aynı zamanda biliyorsun şeyin de Griezmann sevincidir hocam.
Griezmann o, Griezmann. O Griezmann da o.
Ama en güzel, en böyle akılda kalır.
Ama o kıl bir hareket ya.
Ya şu hareket. Ya bu arada ben bunu çok
Kıl bir şey o.
<laughs> Serdar bir şey soracağım şimdi sana.
yaparım. Bu sörfçü selamı arkadaşlar soruyorsunuz.
Ne?
Sörfçü selamı.
Serdar'ı delirteceğim şimdi. Aykut Kocaman'ın gol sevincini hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum.
Hoca çok öyle coşkulu bir sevinç yapmıyordu yani.
Hoca öyle coşkulu sevinmezdi değil mi hoca?
Sevindiği de olurdu, sevinmediği de olurdu.
Ama Rıdvan abinin bugünkü sevinci
Aykut Kocaman'ın sevindiği de olurdu, sevinmediği de olurdu. Çok sevindiği goller de olurdu. Hadi hadi yaptığı da vardır yani.
topu alıp. Hatırlıyorum.
Ama şey de vardır yani, hiç sevinmediği de vardır.
Mesela Aykut Kocaman çok iyi kafa golü atardı. Hatırlar mısınız? O boyla müthiş iyi kafa golleri atardı. Sonra yere düşerdi. Yerden böyle normal kalkardı. Yani bir şey olmamış gibi falan.
Ha, Robbie Keane'in yazmış kim? Instagram'dan Serdar Bey yazmış. Şu hareketi vardı, ateş etme hareketi.
Fowler. Robbie Fowler.
Robbie Fowler'ın ha, Keane nereden çıktı?
Robbie Fowler'ın tabii daha komik ve <laughs> burada
Tabii.
Şimdi bak abi bak bir dakika Ceyhun.
söyleyemeyeceğimiz bir hareketi daha var.
İşte hakikaten bak gözümün önünde görüyor. Şu Avusturya Türkiye maçında pardon Avusturya maçında Rıza Hoca'nın ortası Rıdvan abinin attığı kariyerindeki tek kafa golü milli takımda.
Robbie Fowler.
O gol sonrasındaki hareketinin sevinci bugün görüntüden cezalandırma.
Tabii tabii. Hareketi bugün görüntüden ceza olur.
Ya Ceyhun bul şunu ya, o kadar zor
Ha,
Avusturya
bir şey değil ya.
Derviş Bey hatırlatmış.
Türkiye maçı abi.
Gökhan Töre.
Gökhan Töreink tabii.
Derbi.
O da bir kere o gol
Töre.
Töreyink.
bir tane bir gol yani.
Ama bir şey sevinç oluşturdu ama.
Ha, bir gol ya.
Ama sevinç oluşturdu.
En temel gol bir gol.
Töre.
Bir de Ronaldo da böyle sevinirdi, hatırlar mısın? Ronaldo'nun son zamanlarında böyle bir şeysi vardı.
Hatırlıyorum. Evet, bunu yapıyordu.
Ceyhun bulamıyor mu şimdi bunu? Ya bir tane gol bulacaksın.
Ceyhun bu abi Ceyhun bulamıyor.
Rıdvan abinin şu sevinci. Hayır, içtihat oluşturacak. Rıdvan abi o sevinci bugün yaparsa ceza alacak abi.
Abi Gomis de şey.
Ha, aa, Gomis'in efsane aslan sevinci.
Gomis güzel şu an. Gomis güzel.
Efsane sevinç ya.
Panter.
Bir şey söyleyeyim mi? Enes Panter.
Rigo Song da yapardı o işi. Rigobert Song da
Evet, yapıyordu.
Rigobert Song.
yapardı. Tabii o golcü olmadığı için 50 yılda bir gol attığı için o az görünüyordu.
Panter. İlhan Mansız Fevzi'nin formasını giymişti içine. O olaylardan sonra hatırlarsınız.
Evet. Evet.
Ne güzel söylüyor. Bir tane daha geldi aklıma da şimdi. Yani Suarez şöyle öpüyor, şöyle yapıyor klasik.
Hiç yerli gelmiyor mu aklına senin?
Ya demin saymadı mı bir sürü yerli?
Yani 3 tane yerli 8 tane yabancı sayıyorsun ya.
Aa, kaç tanesi? Klestov zaten bir tane gol attı.
Klestov değil mi?
Onun da yani sevincini Ohen iki tane attı, nasıl attıysa.
Klestov.
Dünyanın en kötü forveti olabilir mi ya o?
Ohen iyi 9 numaraydı canım. Şu hareket neydi? Hani gene attım falan. O Ronaldo'nun Manchester United'dan.
Şu yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Değil mi?
Ronaldo'nun zaten bu egolu sevinçleri var ya, beni benden alıyor ya.
Gene attım ya. Manchester United'dan falan.
Sonra Burak'ın taklit ettiği sevinci var şeyin üzerine.
Evet, işte ben buradayım o.
Ben buradayım.
Sakin ol, sakin ol.
O efsane.
Ama içeride kayıp.
Ben buradayım.
Yani yerde kayıp dizüstü. Drogba'nın dizüstü kayışları var.
Drogba dizüstü kayar.
Bak FIFA'da, bu arada FIFA'da ha evet efsane.
Drogba hep şöyle. Dizüstü böyle gelir.
FIFA'da L1 üçgene iki kere basarsan ben burada sakin ol sevinci yapıyor.
Tabii ben burada sakinim, çok iyi.
Bu bilgiyi de vermiş olayım.
Bir daha söyle.
FIFA oynarken L1 üçgene iki kere basarsan golden sonra ben
L1. Ha. Ben buradayım diyor mu?
Peki abi.
buradayım sakin.
Tamam.
Ya internetten oynuyorum, tamam mı? Tam böyle 1-1 mesela 90'da atıyorsun, sakin ol diyorsun ya, karşıdaki deliriyor.
Bugün oynadım, oğlanlarla yenildim ya. Yenisini aldık, yenildik. İkisi de yendi. İkisi de yendi beni vallahi.
O sevinç inanılmaz delirtiyor yani.
Peki Drogba bugün top Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a gelse Drogba o sevinci yapıp bir de bunu yapsa cezaya girer mi?
Tabii canım. Girer.
Yani
Hareket yapmasak
Girmez mi?
abi de abi girer mi
Girmez
Müslüm abi.
abi?
mi ya? Girmez mi ya?
Hayır abi. Bir dakika. Anlamaya çalışıyorum. Cezayı anlamaya çalışıyorum. Adam iki dizinin üzerine
Ceza anlaşılacak bir taraf. Yanlış o ceza.
Mususi tabii rahmetli.
Aa, timsah yürüyüşü bak Aydın Bey de şimdi onu yazmış aynı anda.
Rahmetli Mususi timsah yürüyüşü.
Raul abim yüzüğü öperdi demiş Harun Bey.
Evet, Raul. Hep klasik hareketi.
Fix.
O da çok taklit edilir oldu sonra.
Totti parmağını emerdi, hatırlar mısınız? Totti
Totti parmak emerdi.
Semih de.
parmağını emerdi.
Semih de yapar.
Ama o çocuğa gönderme yani.
O çocuğa göndermidir.
David De Souza'yı niye hatırlamıyorsunuz?
Yengeç. Tabii.
Abi hemen artık bak.
Yengeç dansı vardı.
Tabii doğru. Güzeldi ya.
Güzel konu. Peki süremiz de bitmek üzere.
Güzel mi?
Başka var mı sevinç ekleyeceğiniz?
Ne güzel, iyi ki konuştuk Trabzon Galatasaray maçını.
İyi ki Galatasaray Trabzon.
<laughs> Evet ya.
Güzel. Güzel maç olur. Güzel maç olur. Ben Galatasaray'ın %55-45 favori olduğunu düşünüyorum.
Galatasaray 2-1 gibi kazanır şöyle. 2-1 olabilir, 2-0 olabilir.
Ha, dur bak Dybala bu arada Enes Bey. Şu var. Dybala maskesi.
Tabii tabii, Kadir doğru söylüyorsun. Bak Kadir var. Bizim bak, hiç unutamayacağım gol sevinci.
Hangisi abi?
Hangisi?
Aa aklım hangisi?
Ah,
Tardelli.
Tugay, evet Tugay geldi aklıma ya.
Tugay'ın şey var. Tugay.
Tardelli.
Elim havada kaldı, vurur musun abi?
Yok tamam da Tugay'ın gol sevinci.
82 Tardelli Kadir'cim doğru söylüyorsun.
Tabii canım.
Şu efsane sevinç ya.
Tugay'ın Hertha Berlin maçındaki gol.
Hertha Berlin maçı.
Abi o golün sevinci kadar Tugay'ın oraya gidiş orta saha oyunculuğu özelliği de çok güzeldir.
Tabii.
Doğru ya. Tardelli abi damar çıktı değil mi?
Tabii tabii. Böyle boğazından şeyler fırlamıştı ya.
Damar çıktı. Damar çıktı. O damarı. Ha, beni
Dünya Kupası'nda final golü, finalde gol atıyorsun abi.
İtalyalı yapan karelerden biri odur.
O sonra jenerik oldu zaten o.
Tabii.
Tardelli'nin golü. Yalnız o da hoca olamadı ya. Kötü hoca oldu sonra.
Maradona ne yapıyor diye çıldırıyordu o gol atınca genelde. Taraftara koşuyordu.
Maradona'nın öyle bir bak.
Taraftara koşuyordu.
Maradona'nın özel bir hareketi yoktu. Platini'nin falan yoktu. Çok gol atanların genelde olmuyordu. Yani büyük golcülerde
Doğru.
Tanju abinin de yoktur mesela.
Hugo Sanchez'in vardı taklası.
İşte Tanju Gerson vardı.
Tanju Gerson var ama Tanju abinin Galatasaray'da var mı çok hatırlamıyorum. Yani böyle şöyle böyle koşuyor da klasik bir sevinç o yani.
Tabii canım.
Ama Cevat Prekazi efsane ya.
Yapalım mı Tanju Gerson'u?
Ha?
Yapalım mı Tanju Gerson'u?
Saçmalama, bu kiloyla yapamam.
<laughs> Bu kiloyla mı abi gayet iyidir bu ya.
Eğildik mi kalkamayız. <laughs> Eğildik mi kalkamayız.
<laughs> Ya spor sağlığa zararlıdır ya.
<laughs> Eğildik mi kalkamayız. Tabii canım.
Bugün